Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte bir diziye başladığımızı söylemek istiyorum. Ben onun kurasını çok sevdim. Anlatsanız güzelsin. Güzel. Çünkü buradaki oyuncu stili de benim. Anlatabildim mi? Neyse, şimdi beni kötü bir olarak anlamasınlar. Bakın arkadaşlar, oyunculukta ben çok iyiyim. Anladık, tamam. Neyse arkadaşlar. Bunlar bizim gerçek hayatta kanalımızdan şimdi çok kafaya karıştırırız. Biz arkadaşlar yeni dizi çıkartıyoruz. Hemen size dizinin tanıtımı yapayım. Şimdi diyeceksiniz ki sen yeni diziye başladın, sınıf mınıf işte o. Aslında o yürümedi. Evet, parayı toplayamadı. Ya ne alaka? Oyuna para yükleyemedin işte. De orası doğru. Tabii oyuna para yükleyemedin. Ben düzgün bir şekilde anlatabilirdim. Ay neyse neyse. Neyse arkadaşlar. Bu yüzden yeni diziye başlıyoruz. Adını bulmaya çalışıyorum. Eğer bulursam arkadaşlar şey yazarım. İşte şeyin adına yazarım yani. Nasıl yani anlatsam. Ya videonun başlığına yazarsınız işte, görürsünüz siz. Evet. Yeni diziye başlıyorum. Biraz dizi oyuncuları tanışacağız. Bu arkadaşlar şimdi bak bir saniye. Arkadaşlar ben şimdi size karakter tanıtımını yapayım. Bu arada ben de bu dizide oynuyorum. Bu arkadaşlar Ezgi. Merhaba. Arkadaşlar buradaki dergiler yani anlaşılır. Moda ikonusu rolünde. Yani zaten aldığım programda da anlamışsınızdır neyse. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar daha sonra bölümlerde bir karakter gelecek, sürpriz. Ama bunu şimdi söyleyeceğim. Daha sonraki bölümlerde umarım o zamana kadar bölüm gelir de ben bu diziyi bitirmem. Neyse Ezgi'cim sen böyle çekil. Daha sonra evin turunu çekeceğim. Tamam. Daha neyse arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu köşe çok güzel. Ben bu köşeyi çok seviyorum. Ev turunu da söyleseydin keşke. Aynen ya. Neyse sonra söylerim. Ay bu kızla uğraşamıyorum. Neyse. İşte abone like atarsanız çok sevinirim gerçekten. Like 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 like. Çok çok sevinirim yani gerçekten. Neyse arkadaşlar. Benim karakterin adı da yani arkadaşlar. Bu karakterin adı. Bu karakter da drama okuyor yani drama. Şey bu arkadaşlar oyuncu. Ben bu karakter olarak oyuncuyum. Yani bu karakter oyuncu. Adını da hemen söyleyeyim size. Arkadaşlar benim adım Çiçek. Dedim, drama okuyorum öyle. Yani bu miniğin adı da arkadaşlar. Çok minik bir şey bu. Bunun adı arkadaşlar Deniz. Merhaba. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ne kadar hızlı koşuyor. Gerçekten bu çok hızlı koşuyor. Neyse arkadaşlar. Bu da arkadaşlar anladığınız gibi spor bölümünde bayağı bir yarışmalara katıldı. Yani kanal tadını böyleydi. Kanal tadını düşmüştü.
Bak. Gördünüz mü? Bak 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 bak. Bak bak gördün mü? Bak bak. Arkadaşlar. Bakın bu farklı bir hali yani. Nasıl anlatayım size bilemiyorum. Biz bu ikisiyle orada kardeşiz. Biz bu ikisiyle kardeşiz. Arkadaşlar. Bu da bizim minik kuzenimiz. Bakın arkadaşlar şu dergide de Masucu'dan ablası. Bunun ablası. Evet ablacığım benim. Bana çok benziyor. Evet, onun da büyük bir oyuncak fabrikası var. Oyuncak demişim. Oyuncak şey fabrikası var. Oyuncak fabrikası. Bir de arkadaşlar şey de yapıyor. Ondan dizide çok bahsedeceğimi sanmıyorum. Yani. Neyse. Bu arkadaşlar bir saniye. 2 dakika çiçeklerin yerini değiştireceğim. Değiştirmeye karar verdim ama hemen geliyorum. Ne kadar da değiştirip geldim. Sen koşmaya devam et. Evet arkadaşlar sen burada oturacak mısın? Evet oturacağım. Her neyse ev turu yapayım. Böyle bir ev var işte. Değiştirin bazı yerleri. Böyle işte yer var. Burası çok değişmedi yani. Çok azıcık değişti. Yani. Şimdi sıra burada. Burada hiçbir şey değişmedi. Sadece şu şeyin yeri değişti. Yani onun dışında bir şey yok. Ha bu arada arkadaşlar bunun adı Sebastian. Evet. Zaten öyle oluyor genellikle. Evet öyleyim. Neyse. Bu da bizim şey odamız. Böyle giyinme odası falan işte. Ama burası bayağı bir değiştirin. Bakın arkadaşlar yeni gözlükler mözlükler var burada. Bunu yalnız arkadaşlar karakter kısmından aldım. Bu oyunda para yüklemedim. <laughs> Burada giysiler var. Burada yine giysiler var arkadaşlar. Bunu da şey alalım. Burada yüz maskelerimiz var. Burada bir tane alışveriş çantası var. Burası böyle saçımızı yapma köşemiz. Bazen buraya oturup da yapıyoruz. Burada işte güzel miyiz, değil miyiz diye bakıyoruz. İki yani kardeşim sürekli şey yapıyor. Burada kardeşimin tokaları var. Kardeşimin diyorum çünkü ben bıçak çok fazla takmıyorum. Sadeliğe önem veriyorum. Sadece yaparsam bunu yapıyor. Buna çok fazla sürüyor zaten. Onu hiç söylemeyeceğim. Burada böyle örnek aldığı kişiler var. Aslında birazcık benim birazcık onun örnek aldığı kişiler. Yani bak burada hatta program açık kalmış. Arkadaşlar bu arada bu kızın böyle Nobel ödülü programı. Biz de aldık bir tane. Ama bu benim Nobel ödülüm yani. Onun da almasını diliyoruz yani. İnşallah o da alır. Arkadaşım onun giyim stiline hayran. Ben de oyunculuğuna. Arkadaşlar pardon yani. Bu da arkadaşlar arkadaşımın şapkası var. Neredeyse ev arkadaşımın yani. Burada işte arkadaşımın yatağı falan var. Arkadaşım demişim. Yani ablamın artık arkadaş gibiyiz biz onun zaten. Aslında arkadaşlar şöyle oluyor. Bazen ben burada bazen orada yatıyor. Yani çok fazla yatak almakla uğraşmak istemedik. Çünkü bunlara para harcadık. Yani paramız kalmadı değil yani. Ben altta başka bir odayla yatıyorum bazen. O geliyor. Benim misafirlik odam var ama onu göstermeyeceğim. Hiçbir zaman göstermeyeceğiz onu. Yani. Burada evin anahtarı var.
Böyle. Ne gösteriyorsam artık. Buzdolabının içinde göstereyim nedense. Böyle herkesin buzdolabı gibi. Aslında herkesin değil. Ben bu buzdolabını elde etmek için neredeyse maaşımın yarısını kullandım. Mutluluk olsun diye. Ha, teşekkür ederim. <coughs> Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar göstermediğim bir yer kaldığını sanmıyorum. Burada bu bizim papağanımız. Ay şimdi iyice ki ne yapayım. Hadi desinler. Ay neyse. Neyse arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Bu arada birazdan benim programım başlayacak. Ya ben ne yapayım abla? Neyse neyse. Hadi hepinize bye bye. Bye bye. Ve kestik. Evet, tanıtım videosu bitti. Ay çok şükür. Gerçekten ay, ablam olacaktın. Evet çekelim, evet. Gel bir kahve içelim. Yorulmaya başlıyorum. Aa. Çekimler bitti. Aa öyle mi? Tamam. Evet. Normalde bir harika değilsin tabii yani. Ama olsun yani. Harika koşuyorsun ama o kadar da değil yani, yüzmeye geçecek kadar değil. Evet ya, şu an 20'deydi az önce zaten. Evet. İlk oynamış. Hadi gelin bir kahve içelim. Aynen aynen. Ay seni çok seviyorum ben de sana. Hadi gel. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Siz yeni gelecek dizi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar soru cevap videosu çekmeyi düşünüyorum. Aslında bununla ilgili bir video atacaktım ama video yüklenmedi maalesef. O yüzden hem bu videoyu çekmeyi hem de en sonunu izlemeyi yaptım. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Hepinize görüşürüz. Yani tekrar tekrarlayacağım. Lütfen lütfen ama lütfen yorumlar yazın. Çünkü soru cevap videosu yapacağım. Ve soru cevap videosu yapacağım yani eğer sorular gelirse birkaç tane. Yani yazın kadar yazın lütfen videoyu izliyorsanız. Yani isterseniz isimlerinizi okumam zaten. Görsel almayacağım zaten. Bir tane kağıda yazıp okuyacağım. İsterseniz isimlerinizi yazmam arkadaşlar. Ama isterseniz söylerim. Neyse arkadaşlar, hepinize bay bay. Bu videoda da bu videoyu bitirdik. Hepinize görüşürüz. Çok tatlısın.